Evet arkadaşlar, bundan sonra ki programımız bu tekerleme yoluyla okumamızı hızlandırma. Birçok yerde bunlardan satılıyor. Kitaplardan. İncedir ve kullanılmasını tavsiye ediyoruz. Biz bir tane hazırladık sizin için. Ağzım minnacık. Ağzım minnacık. Burnum, burnum hokkacık. Hokkacık. Burnum hokkacık. Yanaklarım, yanaklarım elmacık, elmacık. Yanaklarım elmacık. Gözlerim, gözlerim boncuk, boncuk. Gözlerim boncuk. Benim, benim adım, adım çocuk, çocuk. Benim adım çocuk. Şimdi bunu bir tekrar daha yaparsak şöyle. Bu sefer hece hece okumuyoruz, direkt okuyoruz. <clears throat> Ağzım minnacık, burnum hokkacık, yanaklarım elmacık, gözlerim boncuk, benim adım çocuk. Diğerine geçiyorum. İp atlayalım. İp atlayalım. Top oynayalım. Top oynayalım. Seksekle, seksekle zıplayalım. Zıplayalım. Seksekle zıplayalım. Saklambaçla, saklambaçla. Saklanalım, saklanalım. Saklambaçla saklanalım. Bunu hecelemeden okuyorum. İp atlayalım. Top oynayalım. Seksekle zıplayalım. Saklambaçla saklanalım. Evet, diğerine geçiyorum. Bunu biraz küçültelim ki rahat okuyalım. Hepsini birden.
Evet, okuyoruz. Hazır mıyız? Kalemimizi de alalım. Zehra, Zehra, pabucu, pabucu, yarım, yarım. Zehra, pabucu, yarım. Çık dışarıya, dışarıya, oynayalım, oynayalım. Çık dışarıya, oynayalım. Beyza, Beyza, pabucu, pabucu, yarım, yarım. Beyza, pabucu yarım. Çık dışarıya, oynayalım. Çık dışarıya oynayalım. Murat, Murat, pabucu, pabucu, yarım, yarım. Murat, pabucu yarım. Çık dışarıya, dışarıya, oynayalım, oynayalım. Çık dışarıya, oynayalım. Evet, bir kişi daha kaldı. O da Esra. Evet, siz okumaya çalışın biraz. Tamam. Ben de yardımcı olayım size. Esra, Esra. Pabucu, pabucu, yarım, yarım. Esra, pabucu yarım. Çık dışarıya, dışarıya oynayalım, oynayalım. Çık dışarıya oynayalım. Şimdi bunun tümünü ben hece olmadan tüm okuyacağım. Ona göre dikkatli olun. Benimle birlikte tekrar edebilirsiniz. Evet, kalemimizi alalım. Acelemiz yok. Zehra pabucu yarım. Çık dışarıya oynayalım. Beyza pabucu yarım. Çık dışarıya oynayalım. Murat pabucu yarım. Çık dışarıya oynayalım. Esra pabucu yarım. Çık dışarı oynayalım gelecek. Daha önce öğrendiğiniz gibi. Evet, diğerine geliyorum.
O iğne battı, battı, canımı, canımı yaktı, yaktı. İğne battı, canımı yaktı. Tombul, tombul, kuş, arabaya, arabaya koş. Tombul kuş, arabaya koş. Arabanın, arabanın tekeri, tekeri, arabanın tekeri. İstanbul'un, İstanbul'un şekeri, şekeri. İstanbul'un şekeri. Hop, hop, altın top. Hop, hop, altın top. Bundan, bundan başka, başka oyun yok. Bundan başka oyun yok. Bir de bunu hecesiz okuyacağım. O iğne battı, canımı yaktı. Tombul kuş, arabaya koş. Arabanın tekeri, İstanbul'un şekeri. Hop hop altın top. Bundan başka oyun yok. Evet. Hece hece okumamın sebebi şu, bazı arkadaşlar yetişsin diye. Sonra diğerleri için zaten hızlı okuyor fark ettiyseniz. Evet. Şimdi parça parça gene bunu okuyacağım çünkü uzun olduğu için arkadaşlar hem kafanız karışmasın. Şuradan başlıyorum. Kalemimi alıyorum sizin için. O portakalı, portakalı soydum, soydum. O portakalı soydum. Başucuma, Başucuma koydum, koydum. Başucuma koydum. Ben bir masal uydurdum, uydurdum. Ben bir masal uydurdum. Duma, duma, dum olması lazım. Burada eksiklik var. Evet, duma, duma, dum. Onu da biz yazalım. Evet, duma, duma, dum. Şöyle. Kırmızı mum dolapta pekmez. Evet. Duma, duma, dum. Kırmızı mum dolapta pekmez. Devamını getirelim. Devamı da şu. En son ne dedik? Dolapta pekmez dedik değil mi? Yala, yala, yala yala. Bitmez. Bitmez. Yala yala bitmez. Ayşecik. Ayşecik, cik, cik, cik. Fatmacık, Fatmacık, cık, cık, cık. Sen bu oyundan çık. Sen bu oyundan çık. Şimdi aynı parçayı ben sizin için hecelemeden okuyacağım. O portakalı soydum. Başucuma koydum. Ben bir masal uydurdum. Duma duma dum. Gene buradaki yazmamız gerekiyor. Duma duma dum. Kırmızı mum dolapta pekmez. Devamını getirelim. Yala yala bitmez. Bak gördüğünüz gibi. Ne dedik? Dolapta pekmez. Yala yala bitmez. Ayşecik cik cik cik. Fatmacık cık cık cık. Sen bu oyundan çık. Evet, beden eğitimi derslerinde oynuyoruz biz bu oyunları.
Gelelim ebe mevzusuna. Ebe, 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 ebe gel bize. Ebe, ebe gel bize. Uzaktan, uzaktan vur elimize, elimize. Uzaktan vur elimize. Gel eğer vuramazsan, gel eğer vuramazsan, ebesin ebe, ebesin ebe. Evet. Şimdi hızlı bir şekilde tekrar ediyorum. Ebe ebe gel bize. Uzaktan vur elimize. Gel eğer vuramazsan ebesin ebe. Çift sıra sıra olalım. Çift sıra olalım. Eşimizi, eşimizi bulalım, bulalım. Eşimizi bulalım. Topu atıp, atıp havaya, havaya. Topu atıp havaya ebemizi, ebemizi vuralım. Ebemizi vuralım. Çift sıra olalım. Eşimizi bulalım. Topu atıp havaya ebemizi vuralım. Diğerine geçiyorum. Ayarını yapak, ona göre okuruz.
Evet. Böyle hepsini alalım ki hepsini okuyalım. Evet, şuradan biraz daha küçültelim olmazsa. Evet, okuyorum. Biraz yukarı alırsak daha iyi. Hepsini birden okuyak ki. O, eveleme, geveleme. O, eveleme, geveleme. Kara kuşu, kara kuşu. Kovalama, kovalama. Kara kuşu kovalama. Kara kuş miskin. Kara kuş miskin. Gagası, gagası keskin. Gagası keskin. Ne zaman geldin? Ne zaman geldin? Yazın, yazın. Geldim, geldim. Yazın geldim. Yazılsın, çizilsin. Yazılsın, çizilsin. Bir tahtaya, bir tahtaya. Dizilsin, dizilsin. Bir tahtaya dizilsin. Al çık, bal çık. Alçık, balçık. Sana dedim, sen çık. Evet, şimdi tamamını okuyoruz ve hecesiz. O, eveleme, geveleme.
Kara kuşu kovalama. Kara kuş miskin, gagası keskin. Ne zaman geldin? Yazın geldim. Yazılsın, çizilsin, bir tahtaya dizilsin. Al çık, balçık, sana dedim sen çık. Evet. Çık çıkalım çayıra. Çık çıkalım çayıra. Yem verelim ördeğe. Yem verelim ördeğe. Ördek yemini yemeden, ördek yemini yemeden, ciyak miyak demeden, ciyak miyak demeden, aldım baktım, aldım baktım, kimi çıkardım, kimi çıkardım? Tekrar ediyoruz. Bu sefer hızlı bir şekilde. Çık çıkalım çayıra. Yem verelim ördeğe. Ördek yemini yemeden, ciyak miyak demeden, aldım baktım, kimi çıkardım? Evet, bu da en meşhur tekerlemelerden birisi. Başlayalım yavaş yavaş.
O piti piti, karamela sepeti, karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik, biz size geldik, bitlendik, hamama gittik, temizlendik, dik dik dik. Son dersimiz matematik. Evet, bunu bir kez daha tekrar edeceğiz ama hızlı olsun bu sefer. Hazır mıyız? O piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik, biz size geldik, bitlendik, hamama gittik, temizlendik, dik dik dik. Son dersimiz matematik. Şunu düzeltelim. Bu da uzun bir parça. Şöyle onu da küçültelim. Evet, kalemimizi de alalım. Allı kiraz, allı kiraz, ballı, ballı, kiraz, kiraz, allı kiraz, ballı kiraz. Bana, bana gel biraz, bana gel biraz. Kiraz vakti geldi. Kiraz vakti geldi. Eşim seni seçti. Eşim seni seçti. Oyunun, oyunun başı, başı, oyunun başı. Şu çeşmeden su taşı. Su, şu çeşmeden su taşı.
Çeşmenin suyu acı. Çeşmenin suyu acı. Kovanın dibi delik. Kovanın dibi delik. Bana geldi, geldi. Ebelik. Bana geldi ebelik. Evet. Allı kiraz, ballı kiraz. Bana gel biraz. Kiraz vakti geldi. Eşim seni seçti. Oyunun başı şu çeşmeden su taşı. Çeşmenin suyu acı. Kovanın dibi delik. Bana geldi ebelik. Evet. Bunu da düzenleyelim, ona göre okuyalım. <clears throat> Bakalım ne kadar iyi, fazla değilmiş bu. Armut dalda 1 2. Armut dalda 1 2. Tek tek saydım 12. Tek tek saydım 12. Hay Mahmut Mahmut. Hay Mahmut Mahmut. Bal gibi armut. Bal gibi armut. Armudu toplayalım. Armudu toplayalım. Cümbüşe başlayalım. Cümbüşe başlayalım. Tekrar ve hızlı okuyorum. Armut dalda 1 2. Tek tek saydım 12. Hay Mahmut Mahmut. Bal gibi armut. Armudu toplayalım. Cümbüşe başlayalım. Evet, burada bitiriyoruz. Tekrar hazırladığımızda size haber vereceğiz. İyi günler.